Something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time.
Herkese merhaba. Erkay Otomotiv Alfa Romeo satış danışmanınız Kübra İpelli ben. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün yanımızda Alfa Romeo Stelvio Competizione bize eşlik ediyor. Bu araçtan bahsedeceğiz ama öncesinde YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Stelvio aracımızın öncelikle motorundan bahsetmek istiyorum. Aracımız iki bin motor, iki yüz seksen beygir ve tam dört yüz Newton metre tork güç üretimi yapıyor. Aynı zamanda çift kavramalı ve sekiz ileri bir şanzımana sahip ve dört çarpı dört çekiş sistemine sahiptir. Alfa Romeo Stelvio bildiğiniz üzere iki bin yirmi üç yılında ufak bir makyaj yaptı. Bu makyajın en belirgin özelliği ise Alfa Romeo Tonale'den de aşina olduğumuz Matrix farlarımız. L E D farlarımız Stelvio'ya daha karakteristik bir özellik katarken değişen ikinci özelliğimiz ise analog gösterge panelimizin dijital bir hale gelmesiydi. Şimdi yanımızda bulunan araç Competizione. Yanda bulunan detay Competizione yazısının da Alfa Romeo'ya karakteristik bir özellik kattığı da bir gerçek. Aracımız en donanımlı haliyle satışa sunuluyor. Ön arka park sensörleri, geri görüş kameraları, kör nokta uyarı sistemleri, otomatik uzun far kontrolleri, yorgunluk tespit sistemleri, karanlık ve yağmur sensörleri, şerit takip sistemi, trafik işaret tanıma sistemi gibi birçok yenilikçi teknolojik özelliği mevcut. Stelvio aracımızın yine opsiyonla gelen yirmi bir inç jantları ve Alfa Romeo'nun tarzını yansıtan kırmızı renkli Brembo fren kaliperleri, bunun yanı sıra elektrikli katlanır yan aynaları ve yine anahtarsız giriş çalıştırma sistemi sayesinde sizler de bu konfora ulaşacaksınız. Aynı zamanda karartılmış arka camlarımız ve yine hayatınızı kolaylaştıracak bir diğer özellik olan otomatik bagaj açma sistemi mevcut. Aynı zamanda bagajımız beş yüz yirmi beş litrelik bir hacme sahip. Bu sayede uzun seyahatlerinizde bavulları sığdırmak dert olmayacak.
Stelvio aracımızda Harman Kardon ses sistemi, deri koltuk, deri direksiyon, ısıtmalı direksiyon ve ısıtmalı ön koltuklar mevcuttur. Aynı zamanda bu koltuklar elektrikli ve hafızalı. Stelvio'da sevdiğimiz bir küçük detayda elektrikli ve hafızalı koltukların kapınızı açtığınız zaman rahat oturabilmeniz için size alan açıyor olması. Oturduktan sonra kapınızı kapatıp aracı çalıştırdığınızda ise koltuğunuz kaydetmiş olduğunuz hafıza özelliğine geri dönüyor. Evet, bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Sizler de Alfa Romeo Stelvio hakkında daha detaylı bilgi almak, kampanyaları öğrenmek ve test sürüşü yapmak isterseniz hepinizi Erkay Otomotiv Basın Ekspres showroomlarına bekliyoruz. Hepinize şimdiden hep birlikte iyi günler dileriz.
To the rain and I threw us into the flames. When it fell, something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time.